İyi misin? Yarın başka bir doktora gideriz.
Cüneyt, neden anlamıyorsun? Doktorum çok iyi. Mesele o değil. Ya kansersem? Ne yapacağım ben? Aileme durumu nasıl anlatacağım? Mahvolurlar. Başıma ne yapacağım bilmiyorum.
Eylül. Tek başına değilsin. Biyopsi sonucunda iyi gelecek, güven bana. Hadi dışarı çıkalım. Hem kafanı dağıtırsın. Nereye götüreyim seni? Ha?
Dışarı çıkmak istemiyorum. Eve gitmek de istemiyorum. İçim daralıyor.
Bize gidelim o zaman.
Yok. Olmaz, ayıp olur şimdi.
Ya niye ayıp olsun ki?
Vallahi keyfim yok.
Hadi kalk. İtiraz istemiyorum. İmzalanacak birkaç bir şey var. Ben onları imzalayayım. Sen de toparlan biraz. E hadi ama. Toparlan biraz. Hadi.
Epeydir yoktunuz. Şirkette de görüşemiyoruz.
İşten güçten pek fırsat olmuyor ki baba. Biliyorsun şirkette de duramıyorum. İhale peşindeyim.
Biliyorum, biliyorum. Ama Yıldız da uğramıyor. Eskiden her gün buradaydı.
O da evde uğraşıyor işte.
Oğlum, bak. Yıldız'la aranızda bir sorun mu var? Eğer öyleyse, yani bu çocuk meselesini falan dert ediyorsanız yapmayın sakın. Yani bir torunum olsun isterim elbette ama kızımın da bu yüzden üzülmesini istemem.
Yok baba. Onu da nereden çıkardınız?
Ne bileyim. Zühre her gün sizde. Bana da bir şey söylemiyor. İnsanın aklına kötü kötü şeyler geliyor.
Yıldız'la aramızda hiçbir problem yok Allah'a şükür. Siz bir de bizi dert etmeyin. Cüneytler geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Eylül, babanla konuştun mu sonra?
Konuştum. Sizinle tanışmak için sabırsızlanıyor. İşlerini halledip gelecek buraya.
Güzel. Ferman, Eylül'ün babası Amerika'da inşaatçı. Türkiye'de yatırımlar yapmak istiyor.
Öyle mi? Çok güzel.
Ben bir mutfağa bakayım. Nazire, sofrayı kurduktan sonra çıkabilirsin. Geç kalma.
Tamam abla.
Eylül bizim bomba transferimiz Ferman. Çok iyi bir aileden geliyor. Yetenekli, kendini geliştirmiş. Temeli sağlam. Bir patron daha ne ister yahu?
Tabii canım. Daha ne olsun.
Ne oldu oğlum, ne istedin?
Anne, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Eylül. Hiç iyi değil.
Nesi var? Gayet iyi görünüyor.
Morali çok bozuktu. O yüzden buraya getirdim.
İyi de nesi var?
Göğsünde kitle bulmuşlar.
Aa, yazık.
Ay inanmıyorum. İnşallah kötü huylu değildir.
Doktoru kötü huylu olma riskinin çok yüksek olduğunu söylüyor. Annesinde de varmış.
Hay Allah. Bak görüyor musun kızı? Nasıl da saklıyor sıkıntısını. Ah canım benim.
Hay Allah ya.
Ailesi dünyanın öbür ucunda. Çok kötüydü. Ben de dertleşmesi için...
Yardım edecek bir şey var mı?
Yok kızım, sen içeri geç otur, biz hazırlarız.
Tabii tabii sen zahmet etme, biz hallederiz. Otur sen.
Söyledi değil mi size?
Evet söyledim. Kusura bakma.
Ne olur kusura bakmayın. Sizin de canınızı sıkmak istemezdim.
Olur mu öyle şey canım benim?
İyi oldu, iyi oldu söylediği. Oturur dertleşiriz.
Atma içine, konuşalım.
Bence kesin nazar. O kadar güzelsin ki.
Değil mi ama ya? Maşallah, Allah'ım kem gözlerden saklasın kuzum benim.
Hmm, kupa maçı vardı, kaçıracağız. Baba seyreder miyiz?
Hı? Olur. Ölmeden şu kupayı kazandığınızı bir görelim. <laughs>
Yapma baba ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum.
Siz durun, ben hallederim.
Aa, olur mu öyle şey?
E, Eylül sen dur. Ben hallediyorum.
Vallahi olmaz, ben de yardım edeceğim.
Şey Eylül'cüm istersen benim doktora da bir görün ha.
Teşekkür ederim. Ama bu gittiğim üçüncü doktor. Ankara'daki en iyi doktorlardan.
Tabii. Böyle durumlarda birkaç doktora danışmak lazım.
E danışmış işte kızım. Üç tane doktora gittim diyor baksana.
Tabii o da doğru ya.
Biyopsiden sonra belli olacak her şey.
Hı. E, biyopsi ne zaman?
Yarın.
Eylülcüğüm, bak bizi istediğin zaman arayabilirsin. Bir telefonun ucundayız.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Annemin en sevdiği şarkıdır. İlkokuldaydım. Annem sanat müziği korosuna giderdi. Beni de götürürdü. Kulak aşinalığı işte. Öyle birden geldi aklıma. Evin, ailenin sıcaklığını özlemişim. Onları hatırladım birden.
Benim de en sevdiğim şarkıdır.
Cüneyt size bu hastalık meselesinden hiç bahsetmemeliydi. Zaten bir sürü derdiniz var. Bir de ben çıktım başınıza.
Ne oluyor anne?
Yok öyle işte hüzünlendi. Ne yapsın oğlum? Kız bir başına. Öyle kolay değil, çok zor çok.
Öyle ya. Merak ettim seni. Nasılsın? Kozan hanımları bunaltmadı umarım. <laughs>
İkisi de muhteşemler. Beni buraya getirdiğin için çok sağ ol. Çok iyi geldi.
Ne zaman gitmek istersen bırakayım seni.
O zaman şimdi çıkalım. Biraz yorgun hissediyorum kendimi.
Hadi.
Beni istediğin zaman arayabilirsin.
Bana acıdığın için böyle davranıyorsun.
Ya yok öyle bir şey. En kötü günlerimde sen yanımdaydın. Şimdi sıra bende. Hem sen de söylemiştin. Benimle iyi olabilmem için benim çabalamam lazım.
Ama sen de gücünün olmadığını söylemiştin.
Yanılmışım. Sevdiklerime gücüm varmış meğer. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.